Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben tek başıma babasıyla oğlusu kanalında babamın oyununu oynuyorum.
Benim oyunum değil o. LOL.
LOL tabii. Ama ben senin oyunun demek istiyorum.
Tamam, benim oyunum de adına o zaman.
Baba, baba, baba.
Sanayide ustam babasını görmeye gitmişim. He.
Yeraltı canavarı almak istiyorum. Seçer misin benim için?
Ne almak istiyorum?
Yer altında giden canavar vardı ya, altı ayaklı. Altı ayaklı canavar vardı ya yer altına girebilen.
Altı ayaklı değil ki o. Dört ayaklı normal o.
He, tamam.
Şunu diyorsun.
Oo, çok korkunç. Ama buradaki halinde korkunç. Diğer halinde hiç korkunç değil bence.
Hı hı.
Niye? Niye? Baba bizde sadece bu hali mi var?
Evet.
Neden?
Çünkü Rek'Sai'yi çok sevmiyorum.
Hmm, Rek'Sai'yi hiç oynamadığın için herhalde.
Evet.
Ama Rek'Sai çok güçlü.
Çok mu güçlü?
Emin misin? Evet, yer altına girdiğinde yer altına girdiğinde kafası dışarıda değilken yukarıdan ateş edebiliyor Rek'Sai'yi. Ben Rek'Sai, ben Rek'Sai, ben Rek'Sai, ben Rek'Sai. Rek'Sai, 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 Rek'Sai. İyi.
Eşya da.
Baba bunu açınca buna ne oluyor? Burası yükselince ne oluyor?
Ne oluyor? Bilmiyorum ki. Daha güçlü saldırıyor olabilir.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Hayır, daha güçlü saldırmıyor bir şey. Buraya, burada dolunca atamıyor bir şey.
Atamıyor mu? O
Evet.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Rumble'da oluyor. Bunda olmaz.
Hayır, bunda da olmuyor.
Hayır. Yanlış biliyorsun. Neyse eşya al. Para bas.
Ee? Pi pi pi.
Para al.
Bu ne yapıyor?
Eşya da bas. Rakibin üzerine atlıyor.
Bilir miyim?
Şu an değil, yakındayken.
Ne?
Eş. Altın al.
Ne?
Altın ekle.
He.
Minyonlar harekete geçti.
Pi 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 pi.
Tamam, yeter yeter. Eşya al.
Hayır hayır, bin olana kadar. Bin. Hangi eşyayı alacağım?
Yıldızlı olanlardan al biraz.
Hmm, şundan. Hayır, buradakilerden değil. Tabii ki bunlardan. Değil mi?
Aşağıdakilerden aynen.
Şu çok güçlü.
Hayır, onda yıldız yok bak.
Neden bunda yıldız yok bu sefer?
Çünkü sana uygun olan eşyaları öneriyor.
Hmm.
Üzerine iki kere tıklarsan satın alır.
Hmm.
Bak.
Aa, şunu, şundan tıklayınca direkt mi oluyor?
Evet. Aferin. Bir tane daha tamam. Gidebilirsin artık.
Koşturabilir miyim artık? Ben ışınlanacağım ya. Ben onun yanına ışınlanayım ya. Hop. Yer altına girdim. Yer altındayım baba. Yer üstüne ateş edeceğim.
Yer altından yer üstüne çıkarken rakipleri havaya fırlatıyor bak. Bak tıkla minyonlara.
Oo!
Yapamadın ama başka minyona yaparsan görebileceksin. Canı çok olanı.
He, canı çok olanı yap. Aa, şurada gördüm milyon. Şurada var. Yes.
Ulti at rakibin üstüne.
Ulti mi? Evet, orada rakip var.
Kaçtı ulti, rakibin kaçtı.
Aa, şurada var. Rakip gördüm.
Çok uzaklara gidiyorsun oğlum.
Hop.
Orada da vardı. Çok güçlü olduğun için hemen ölüyorlar. Rakiplerini güçlendireyim mi?
Evet. Çıt çıt çıt.
Bak gördün mü? Yok oldu, tekrar çıktı.
Oo.
Tekrar at.
Oo.
Aa, olmadı.
Ne yaptım ben?
Patır patır öldürdün hepsini.
Yer altına gireceğim. Bak yer altından yer üstüne ateş edebiliyorum ben. Neden?
Evet. Ne kadar güzel değil mi? Bir de yer altında çok özel, çok güçlü bir özelliği açılıyor.
Ne? Bu mu?
Bak şimdi. Karanlığa git. Uzaklaş şöyle.
Karanlığa mı?
Bir dakika şu minyonları keselim.
Ne olacak şimdi?
Bak şuraya geleyim.
Karanlığa gider.
Yerin altına gireyim. Bak görüyor musun? Şuradaki hareketliği görüyor musun?
Hı hı.
Bu rakibin adım attığı yerleri gösteriyor bize. Rakip burada diyor şu an. Bak ya. Anladın mı?
Hı?
Yerin altına girince topraktaki titreşimleri hissedebiliyor. Rakibin nerede olduğunu anlayabiliyor.
Bir yere, bununla bir yere ışınlanınca hala yer altında mı oluyoruz?
Sanırım evet. Bak evet.
Dur ben hemen altından çıkıp şu minyona ulti atacağım. E, e. Hiçbir şey olmuyor minyona. Al, al. U, o. Ultiyi kullandım. Yer altına girdi. Piu yaptı ona. Öyle mi ultisi?
Hı hı.
Yer altına girip piu. Yer altına. Çöl, çöl, çöl. Bu arada kuleleri şunu yapınca ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Aa,
Olmuyor.
bir şey oluyordu. Yapamıyorum.
Rakibi güçlendirelim mi biraz?
He şu şu.
Rakibi güçlendirelim mi biraz?
Bak bunu böyle kuleyi daha çok can götürüyor. Ama şu anda olmuyor nedense. A a a ara a a a a a a. Ha ha. Bak böyle yapınca da can gidiyor, görüyor musun? Görüyor musun bak?
Hı hı. Görüyorum, görüyorum.
Hop.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Senin buranda göl mü var?
Aha.
Minyonlara ulti atamıyorum. Minyonlara ulti atmaya çalışıyorum, olmuyor baba. Baba minyonlara ulti atmaya çalışıyorum, olmuyor.
Minyonlara ulti atamazsın çünkü.
Ulti. Ulti. Ultiye. Ultiye.
Geliyor, ışından da geliyor.
Ultiye.
Saldır.
Ultiye, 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 ultiye. Ultiye, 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 ultiye. Ultiye. Yer altına gir. Kaç, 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 kaç. Yer altından şimdi ateş, ateş, ateş. Ateş ediyorum. Yer altından.
Bas ultiyi.
Ateş, ateş. Ulti. Ne olmadı? Ulti.
Ulti atmıyorsun ki.
Gel buraya. Gel. Neden kaçıyor?
Çünkü senden korkuyor. Ulti at.
Ulti. Ulti, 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 ulti. Ulti attım.
Bir tanesini kaçırdın ama az önce.
Nerede? Nerede o canavar? Nerede o kötü? Ben nereye gideceğim biliyorum. Ben nereye gideceğim biliyorum.
Nereye gideceksin?
Bunları öldüreceğim.
Onları mı öldüreceksin?
E bunlarda da işe yaramıyor ulti.
Olmaz, onlar da işe yaramaz çünkü.
Hı. Al sana. Al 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 ara al. Al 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 ara al. Hop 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 hop.
Sadece rakibe atabilirsin ultiyi.
He, tamam. O zaman şuradaki rakibi öldüreyim. Ulti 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 ulti. Aa, ulti atmıyorum ya ben. Karıştırdım. Al sana. Al sana al sana. Al sana. Al sana. Ya ulti atamıyorum. He. Oo.
U mu?
O yer al. Baba şöyle oluyor.
Neyle oluyor?
Yer altına gelince şöyle oluyor ya. Buradan bu çıkıyor.
Hı. Hı.
Yer üstündeyken bunu yapınca adamlara şunu yap, şunu yapıyor. Şey, şunu yapıyor.
Neyi yapıyor?
Bunu. Biz şöyle yapınca oluyor ya bunlar.
Hı.
Ulti de yer üstüne çıkınca ulti de atınca da oluyor.
He, öyle mi oluyor?
Evet.
İyiymiş.
Ama
Sence de öyle değil mi? İyi değil mi?
iyi. Min, bin. Böyle de çok hızlı gidiyoruz. Değil mi? Güle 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 ben hızlı, ben hızlı canavar. <laughs> Çok hızlı değil miyim?
Bence de. Aynı deliğe geri gir. Öbür taraftan tıkla.
Oo. Ne mi? Tıkladım. E nereye gitti? Aa, aa! Aa! Bana saldırıyor. Ama bana bir şey olmuyor ki zaten.
Çık. Ya bunu niye yapamıyor? Bu da mı sadece yakınımızda bir olduğunda oluyor? Al, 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 al.
Bak, bakıyorum.
Leslemelenge. Baba baba baba.
Rakiplerin nerede? Kuleni yıkıyorlar.
Şimdi ışınlanacağım rakibin yanına. Hazır mısın?
Deli.
La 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 la. Yer altına gir, yer altına çık. Hop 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 hop. Yer altına gir çık dansı yapıyorum baba. Bak. Yer altına gir çık. Baba.
Öyle dans mı olur oğlum?
<laughs> La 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 la. Al sana. Alın. Al. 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 Al.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Düş.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Laslamali galili. Ba bi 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 lili. Laslam gali balili.
Tamam dur, sakin ol.
Kaçtı ya. Kaçtı. Al. Ben burayı yok ederken onlar
Sakin ol. Işından da geliyor bak.
yanıma mı ışınlandı?
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ben de onun yanına ışınlanıyorum. Ben de onun yanına böyle gelirim. Al al. Laksla lili. La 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 la. Laksla lili.
Vurmuyorsun ki rakibe.
Ya ulti atmak istiyorum.
Kendi kendine bir şarkı söylüyorsun.
Ulti yapmaya çalışıyorum.
Ama hiç atmıyor.
Ama bunlar da olmuyor ulti.
Rakibe tıkla dedim sana.
Tıkladım. E e.
Yere dal.
Hey, yere dalıp mı yapacağım ultiyi?
Vur bir tane önce rakibi.
Gördün mü? Bas. Niye basmadın? Bas ultiyi.
Destan yazdı.
Gördün mü?
Hey.
Yerin altına dal. Onlara taş at. Ondan sonra ulti bas.
Onlara ne atayım?
Yerin üstüne fırlattığın şey var ya.
Şunu mu?
Hayır, yerin üstündesin şu an. At.
Rakip yok ki.
Var ya orada ya, gör. Baksan bir. Bak geliyor, geri gidiyor. Senden korktuğundan kulenin altında duruyor. Merkezde duruyor.
O zaman biz de şu kuleyi yok ederiz.
Sebep?
Bütün yerdeki kuleleri yok edip onları yeneceğim. Anlamıyor musun?
Anlamıyorum.
Oh, we, bo, la, stamile, la, bisle, la, la, li, da, li, bi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Geliyor rakipler.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Geldi geldi. Laks, la, la, li, la, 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 la. O.
Bas ultiyi.
Basıyorum.
Bassana ultiyi.
Bastım. Bastım ya.
Basmadın. Bas. Bak az önce basabilirdin. Şu an basamazsın ama. Rakibe bir kere vurman lazım.
Neden?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şimdi bas. Bas.
Destan yazdı.
Oo.
Seni aldı, kaldırıp yere vurdu seni. Bas ultiyi.
Bir şey olmadı ki ama bana.
Bas ultiyi.
Dur bir dakika. Önce şunlarla saldırmam lazım. Canlarını azaltayım sonra saldırayım.
Bas şu kıza ultiyi.
Basayım mı? Bastım.
Boz.
Destan yazdı.
He, bunların aynısı oluyor ama daha küçüğü oluyor.
Hayır. Yerin altına dalıp rakiplerin üzerine fırlıyor yerden.
Bunlar ne yapıyor?
Onlar senin için tünel.
He.
Sadece senin girebileceğin. Sen açtın az önce hepsini.
Onlar giremiyor mu?
Rakipler giremiyor. Ama üstlerine basarak tünellerini yıkabiliyorlar.
Ama minyonlarda niye olmuyor minyonlar yaparsa?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Minyonlar yapamaz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Nasıl yapsınlar?
Minyonlar da onlardan ezik.
Şaşkalos. Şaşkalos.
Şunu atınca minyonlar tek yiyor. Bak tek attım minyona bak.
Seni çok güçlendirdiğimiz için.
Bak.
Seni güçsüzleştirelim mi?
Ne ben gideceğim, minyonlarım kazanır mı? Ne yapar bilmiyorum.
Neyse.
Nereye gidiyorsun?
Allah. Neyse şunları öldüreyim bari. Çiçirur bile galip islemeli. Altına gir. Vur. Sonra ulti. Bunlar da olmuyor.
Ne olmuyor?
Ulti.
Atma. Olmaz onlar. Ulti şaşkı buz.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tabeleli. Öldü.
Kule mi?
Ee, evet.
Rakipleri kes yürü.
Zaten gidiyorum ya. Yer altına gir. Hızlı gidiyorum ben. Şimdi hızlı gideceğim rakiplerin yanına. Benim olduğumu anladılar mı onlar?
Tabii ki anlarlar.
Nasıl?
Düşmanlarını sen görünce anlamıyor musun?
Anlıyorum.
E
Ama yer altındayken sadece yürüyen bir taş gibi görünüyor.
Hayır, gene de adını görüyorlar.
Ben yere üstüne çıkıp yer altına gireceğim. Şimdi şurada. Hop. Aa. Şimdi beni görmeyecekler mi?
Görecekler.
Burada hareket etmeyeceğim. Taş gibi duracağım.
Gene görecekler.
Neden? Canımı mı görüyorlar?
Evet. Sen taş değilsin sonuçta.
Ama taşa benziyor.
Rakibin inhibitörü tekrar devrede.
Kuleler geri geldi. Onlar kazanacak. Yık merkezi.
Ben önce şuraları yıkayım. Üç taraftan da büyük büyük güçlü güçlü minyonlar gelsin.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oo güle güle.
Şu minyonlara vur da senin minyonların gelsin. Şunlar ölsün.
Ölün. Ölün şapşallar. Ölün. Ölün şaplar. Şapşal derim minyonlara.
Sebep?
Çünkü şapşallar çok güçsüzler.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Lo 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 lo. I, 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 U, U, bak, başlarım.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Şuradaki inhibitör yeniden mi doğdu?
Oradaki ne?
Buradaki şu inhibitör.
Ne? O ne?
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
İnhibitör. İnhibitör.
Inhibitor.
İnhibitör. İnhibitör. Yeniden doğdu.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bu öldü bile. Bunu da öldürüyorum. İkisi de kolayca ölecek. Baba. İkisi de öldü.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şimdi bunun işi minyonlarım halleder diyor musun? Şurada birkaç kere böyle vurayım. Vurdum. Minyonlarım halletti bu işi.
G G V P easy.
G G V P easy.
Dur. Videomuzu bitiriyoruz de. Videomu bitiriyorum.
Videomuzu bitiriyoruz.
Videomu bitiriyorum.
Tek başıma videom bitiyor. Güle güle.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bugün yüz bin tane like atın bu videoyu, tamam mı? Tamam mı? Lütfen. Ee, e, atmazsanız çok üzülürüm.